Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle e, geç başladığım için özür dilerim. Bugün yani dün Toy Shop'a gittim. Ya biz şu an İstanbul'dayız. Pony videomda da yani yeni aldığım pony videomda da göstermiştim sizlere. Ve e, bir set daha almıştım. Onu L P S Azra için yoğun istek üzerine şu an çekiyorum. Ankara'dan işte İstanbul'dan Ankara'ya geliyor geliyor falan video geliyor yazdım. Biraz esprili yapayım dedim. Neyse biz şimdi geçelim hemen setimize. Işık. Aa, bunu L P S Miniş'ten hatırladınız mı? Peki setin adı ne? Minişler Eğlence Parkı. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir set aldım, miniş seti. Ve arkadaşlar bu arada bugün ıı, özel bir gün, pasta keseceğiz bugün. Tahmin etmişsinizdir, doğum günü bugün. Onun videosunu da belki çekebilirim pasta keserken. Yine geçenki videomda söylemiştim ama söyleyeyim dedim. Arkadaşlar sizin için bunu ben baştan kuracağım. Görmeniz için. Zaten kurmayı bildiğim için zor gelmeyeceğine eminim. Öncelikle buralarda A D falan bir şeyler yazıyor. Oralara göre burada da yazıyor arkadaşlar, bunun şurasında da yazıyor. Böyle. Onlara şey yapacağız. Bu kedi buraya gelecek. Bu da buraya gelecek. Çarpı. Yani bunları da siz ayarlarsınız artık. Çarpı. Hangisi çarpı? Ha, arkadaşlar bazen böyle göremiyorum. Işık biraz kötü bence. O yüzden fazla göremiyorum ve siyah olduğu için de gerçekten zor görülüyor. Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir parça çıkıyor içinden. Şöyle çubuk gibi. Zaten de çubuk. Neyse, bunu şuradaki bir boşluklar var. Oraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra şöyle bir kabartmalı Bir şey var, arka plan. Neredeyse arka ekran diyecektim arkadaşlar. O yüzden biraz bekledim. Neyse bunu da böyle yapıyoruz. Yapıyoruz. Ve arkadaşlar öncelikle buradan şu pencereyi takıyorum. Ama bir tanesini şimdilik. Ve arkadaşlar bunlar iki parça olarak çıkıyor. Bu da üçüncü parçası. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Ben şurasına böyle yapacağım. İki parçalı çıkıyor. Birleştiriyorsunuz. Takamadım. Oha. Arkadaşlar gerçekten takamadım. Biraz daha deneyeceğim. Ay takamadım arkadaşlar. Normalde ben takıyorum bunu ya. Ne oldu ki? De neyse bunu da şuradaki boşluk gibi bir yerler var. Bunun kullanma kılavuzu da var. Benden muhtemelen anlayamamışsınızdır. Ondan bakarsınız artık. Kullanım kılavuzundan. Ve arkadaşlar kemikli falan böyle pizza şeklinde bilmem ne bir şeyler çıkıyor. Böyle boşluklar vardı. Ben de yapıştırdım. Burada da delikler var arkadaşlar. Ona sokuyorsunuz bunu. Göreceğiniz gibi aldığınızda bunun altında da delikler var. Minik minik. Delik değil de çukur gibi diyelim. Ve arkadaşlar bunu e, nasıl takıyorduk? Bunu önce moru takıyoruz. Ay önce mor demişim. Önce pembeyi takıyoruz ve e, böyle bir parça çıkıyor. Bence biraz tuvalet kapağı gibi. Ve şuralardan takıyorsunuz. Ben ortaya mı sağa mı sola mı pek ayarlayamadım. O yüzden böyle birazcık oyalandım. Evet. Yaptık. Şimdi böyle bir parça çıkıyor arkadaşlar, pipet gibi. Böyle bir halat çıkıyor bir de. Tabii plastik. Böyle. Onu takıyorsunuz şuralarına. Burada bir çukur gibi bir şey var şunların şurasında. Oraya takıyorsunuz arkadaşlar. E, kameraya sinek kondu daha demin. Ve gitti. Evet arkadaşlar öncelikle bunun bir parçasına buraya ıh, uhu, takıyoruz.
Ay. Ve şimdi de bu parçasını takıyoruz. Arkadaşlar buralar ben de niçin önce anlayamamıştım şuraları. Meğersem böyle kaydığında, miniş kaydığında düşmemesi içinmiş. Neyse ben bunu takamadım arkadaşlar. Siz aldığınızda takarsınız artık. Ve ben diğer e, malzemelere, yani oyuncak şeylerine geçiyorum. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Tabi böyle bütün çıkmıyor. Birleştiriyorsunuz ve şu çıkartmayı yapıştırıyorsunuz. Ben bunu birleştirip şöyle kemikten çıkan falan bir şeyler demiştim. Onlardan yapıştırdım. Ve böyle yerleştiriyorum. Ayrıca arkadaşlar şöyle halattan ip gibi bir şey çıkıyor. Bunun altına sokuyoruz. Bunu da kuruyorsunuz arkadaşlar. Ben çok da tanıtmayacağım çünkü bugün videosunu çekmiştim. Ama çok uzun olduğu için bu video kaldırıldı diye bir yazı çıkmıştı. Çok üzüldüm. Bayağı bir uğraş vermiştim. Evet arkadaşlar, setimiz bu kadar. İçinden çıkan minişimizin adı da Cebiçu. Arkadaşlar çok güzel bir isim ve ben L P S Your World'de okuttum. Gerçekten çok tatlı çıktı. Bir sayı da okuttum. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İstek video yazmayı da. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.